Süleymaniye'ye yönelik yaptırımlarımıza rağmen K Y B, P K K'ya müzahir tutumunu değiştirmezse daha ileri tedbirler almakta tereddüt etmeyeceğiz.
Ee, Irak Başbakanı Muhammed Sudani dedi ki başını Amerika'nın çektiği koalisyon güçlerinin Irak'tan çekilmesini <coughs> isteyerek.
Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın, Irak'ın başkenti Bağdat'a yaptığı ziyarette üst düzey temaslarda da bulundu.
Yani şunu diyor Sayın e, İbrahim Kalın, hani baktığımızda bakın diyor ya böyle ya böyle.
Doğu ve Güneydoğu sınırlarımız olabildiğince en karışık, en tehlikeli dönemini yaşamaya başladı. Bunun sebebi de İsrail'in arz-ı mevut hayalleri çerçevesinde İran'ı, Suriye'yi ve sınırımızın öbür tarafında bulunan örgütü destekleyip üzerimize salmak istemesinden kaynaklıdır. Bölgede çok büyük bir kaos istiyorlar ve bu kaosun içine Türkiye girmeli. Türkiye girerse Türkiye'ye de Batı cephesinden başka bir devlete saldırtmayı planlıyorlar. Bunu daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Çünkü Türkiye'yi tek cepheden düşürmeleri imkansız. Aynı bin dokuz yüz on beşte yaptıkları gibi çoklu cephelerden saldırı planlayıp bir an evvel Türkiye'nin bu kaosun içine çekilmesini isteyecekler. Farkındaysanız biz bu cümleleri dört senedir kuruyoruz. Türkiye kuşatıldı. Tek hedefleri var, o da Türkiye, yani Türkler. Türkler eğer Anadolu'dan sürülmezse hiçbirisi hedefine ulaşamayacak. Onların bakış açısı bu şekil. Çünkü Türk milleti korkmadan savaşır ve geri vitesi yoktur. Ya istiklal ya ölümdür. Bütün arkadaşlarımızın İsveç konusunu soracağını biliyoruz. Bu konunun bir boyutu değil, birden fazla boyutu var. Ve o birden fazla olan boyutu hiçbir zaman konuşulmaz. Ne oldu? Geri vites mi yaptık? Deyip sulandırılmaya çalışılır. Ama arka planında nelerin olabileceğini kimse size anlatmaz. İşte biz yine farkımızı göstererek yarın akşam Gerçekler T V kanalımızda bu konuyu bir boyuttan değil birden fazla boyutuyla ve konuşulmayanlarıyla birlikte sizlere anlatmaya çalışacağız. Ve size öyle bir şey dinleteceğiz ki, çünkü muhtemelen bu herkesin gözünden kaçmıştı. Dinlediğinizde çok şaşıracaksınız. Devam edelim. Dedik ya, sınırımızın öbür tarafı olanca hızıyla en tehlikeli dönemine girdi. Çünkü aşağıda Gazze'yi ele geçirmeye çalışan devlet bir türlü hedefine ulaşamıyor. Ulaşamamakla da beraber dünyadaki bütün insanlık ayağa kalkmış durumda. İsrail'e destek veren bütün Avrupa ve Amerika devletlerinin halkları hükümetlerine baskı yapabilmek için sel gibi sokaklara dökülüyorlar. Mesela yine televizyonlarda yayınlanmayan bir görüntüyü şu anda izliyorsunuz.
Yer Danimarka ve pazartesi günü, yani iş günü. Ve yine yüz binler Gazze için kar kış soğuk demeden sokaktalar. İşte bunun gibi yüzlerce yürüyüş yapılmasına rağmen İsrail'in geri adım atmadığını ve atmak istemeyeceğini sizlere anlatmıştık. İsrail doğal olarak buraları eline geçiremedikçe başka aktörleri sahaya sürecekti. Bunlardan birisi İran. Diğeri de Suudi Arabistan ve çevresindeki Arap devletleri. Çünkü hepsinin Türkiye karşı ayrı bir düşmanlığının olduğu bütün tarihi kayıtlarla da sabittir. Bunların yanında bir de sınırımızın dibinde olan diğer aktör var. O da örgüt yapılanması. Kimler tarafından kuruldu, kimler tarafından mühimmat, silah, araç, gereç ve maddi destek aldığı belli olan bir yapı. Dikkat ederseniz yedi Ekim'den sonra burayı da hareketlendirdiler. Ve Türk devleti içeride Mossad'a operasyon yaptıkça sınırımızın dibindeki o diğer aktör vasıtasıyla Türk ordusuna saldırılar başlatıldı. Irak'taki diğer piyon yapılar da bunun başında K Y B geliyor. Doğal olarak onlar da İsrail'den aldıkları emiri uygulayıp Türkiye'ye cephe aldılar. Fakat buna rağmen Türkiye dikkat ettiyseniz ihtiyatlı davrandı. Milletimiz bazen şunu tam olarak anlayamıyor. Bizi vurdular, hadi biz de girelim dümdüz edelim. Niye etmiyoruz? Niye bize saldırı geldikten sonra hareket ediyoruz? Veya savunma sanayi videolarımıza en çok yazılan yorumlardan biri, madem bu kadar güçlü silahlarımız var, niye gidip hepsini vurup dümdüz etmiyoruz? Aslında bu sorunun cevabını az evvel size verdik. Türkiye ihtiyatlı davranıyor. Adamlar şu anda dört koldan Türkiye'yi bir savaşın içine çekebilmek için var güçleriyle uğraşıyorlar. Bunu ilk başta Rusya-Ukrayna olayında denediler, başaramadılar. Sayın Cumhurbaşkanı bizzat çıkarak bize taraf tutturamazsınız dedi. Çünkü bir savaşa girmek çok kolay. Bakın, öyle büyük savaş makinelerine de ihtiyacımız yok. Şu anda Türkiye'nin elinde bulunan T B iki sayısı bile belli değil. Bir rivayete göre bin tane T B iki SİHA'nın hangarlarda hazır bekletildiğidir. Bakın rivayet dedik. Çünkü kökü bizde. bin de olur, iki bin de olur. Sadece iki yüz tane SİHA'yı havalandırdığınızda o iki yüz SİHA aynı anda bombardıman yapıp geriye dönerken diğer iki yüz SİHA'yı gönderdiğinizde girdiğiniz alanı sadece SİHA'larla yerle bir edersiniz. Bırakın F on altıyı, bırakın Akıncı'yı, Aksungur'u. Yani elimizde orayı yerle bir edecek yüzlerce materyal var. Bu ne zaman yapılır biliyor musunuz? Hani bir tabir vardır ya, bıçak kemiğe dayandığında. Artık savaş kaçınılmazdır. Ekonominiz daha fazla bir yük altına girecektir. Hatta şehitlerimiz de olacaktır. Ama her şey göze alınarak bekanızdan size kimsenin bir geri adım attıramayacağını gösterebilmeniz için girdiğiniz yeri dümdüz edebilirsiniz. Zaten geri dönüşte yoktur. O tarihe kadar devlet milletin canı yansa da ihtiyatlı davranır. Çünkü aksini yaparsa, vurup kırıp dağıtırım derse bir anda ucu bucağı belli olmayan bir savaşlar silsilesinin içine girilmiş olur. Unutmayalım ki karşımızda bir tane devlet yok. Tarihimiz boyunca hep dünya ile savaştık. Bunun için dikkat ederseniz Türkiye ihtiyatlı davranırken bir taraftan da diğer caydırıcı kozlarını masanın üstüne koyuyor. Örneğin Milli İstihbarat Teşkilatı. Irak'taki K Y B yapısının örgütle beraber hareket etmesi MİT'i hemen harekete geçirdi. Sayın Hakan Fidan Dışişleri Bakanı olarak iki kelime söyledi. Irak'ta yer yerinden oynadı. Eğer örgütün arkasından çekilmezseniz Süleymaniye'ye kadar inip yerle bir ederiz mesajını verdi. Bundan sadece iki gün sonra Irak Başbakanı çıkıp şu kelimeyi söyledi. Amerika'nın artık topraklarımızda işi yok. Terk etsinler dedi. İşte bu caydırıcılıktır. O dakikaya kadar bu kelimeleri söylemeyen Irak Başbakanı Sayın Fidan'ın açıklamasından hemen sonra panikle bu açıklamayı yaptı. Tabi biten bir şey yok ama devletimizin etkisi bir anda görülmüş oldu. Ardından Sayın İbrahim Kalın Irak'a gitti ve üst düzey görüşmeler yapıldı. Tabi bu görüşmelerin perde arkası insanlarımıza elbette ki açıklanmaz. Devlet sırlarıdır. Ancak Irak'ın önüne mavi ile kırmızı hapı koyduğunu biliyoruz.
E, Sayın e, Hakan Fidan'ı düzeltiyorum, İbrahim Kalın'ın e, bakın Cumhurbaşkanı'yla görüşüyor. Başbakanıyla görüşüyor. Evet. Bakın hem Cumhurbaşkanı en üst.
Evet.
Baktığımızda e, şimdi burada ben Sayın e, İbrahim Kalın'ın yani gidip iki ülke arasında istihbari ilişkilerin koordinasyonun sağlanması filan değil bu. Bu mesele bunu aşmış. Ya kusura bakma bu, bu, bu tablo e, Sayın e, Hakan Fidan, e, düzeltiyorum hep e, Hakan Fidan'a ismi önce de İbrahim, Sayın İbrahim Kalın'ın gitti, orada başka bir şey var. Burada başka bir şey yapmış. Yani gidersiniz Başbakanla çok çok olsa göre ya da Irak İstihbarat Başkanı'yla görüşürsünüz. İşte terörle mücadelede gelin ortak işbirliği yapalım şu bu dersiniz vesaire, sessiz sedasız gelirsiniz.
Ve e,
Ben özellikle geçen haftalarda özellikle üstüne basa basa Türkmen, Türkmen, Türkmen diye söylemiştim. Bakın ne oldu? Türkmen temsilcileriyle de Sayın e, İbrahim Kalın görüşüyor. Demek ki burada bir jeopolitik şekillenmenin en güçlü şekilde yapıldığı şeydir. Neden? Yani şunu diyor Sayın Hakan Fidan, e, şey e, İbrahim Kalın, hani baktığımızda bakın diyor, al sana belge, al sana belge. Diyecek bir şeyiniz var mı sizin? Yok. Ya böyle ya böyle.
Aynen de bu şekildir. İstersen örgütün arkasında durmaya devam et. Eğer devam edersen gerekirse seni de vururuz. Ya da bizimle dost olursun. Asırlar boyu bu topraklarda nasıl bir arada yaşadıysak sizi biz korur kollarız. Amerika hiçbir şey yapamaz. Emin olun söylenenlerin bunların haricinde bir şey olduğunu düşünmüyoruz. Bir de oradaki Türkmenlerle görüşmesi Kerkük ve Musul'un bir koz olarak Türkiye'nin elinde olduğunu hatırlatmış oldu. Ve bir kez daha bu toprakların büyük bir kısmının Türk misak-ı millisi olduğunu da üstüne basa basa belirtti. Yani Sayın Kalın oraya çantası dolu gitti ve Türk devletinin gücünü hepsine iletti. Türk milletinin gücünü, Türk milletine düşmanlık eden herkes er ya da geç görecektir. Arkasında kim olursa olsun hiç fark etmez. Artık konu beka konusuna dayanmıştır. Ve bu hesaplaşma eninde sonunda olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Al sana belge. Diyecek bir şeyiniz var mı sizin? Yok. Ya böyle ya böyle.